Azerbaycan ordusu gerçekten fena vurmuş değerli izleyenler. Azerbaycan ordusunun harekat esnasında MAMLE ve MAMC mühimmatları bulunan Azerbaycan'ın SİHA'larının, evet gördüğünüz gibi vurduğu bölgede bıraktığı enkazlar, Ermenilerin, oradaki Ermenilerin siperlerine yapılan saldırılarda MAMLE ve MAMC mühimmatlarının, evet bu atılan mühimmatların parçaları şu anda aşağıda. Evet, onları sergiliyorlar. Gerçekten fena vurmuşuz. Fena hoplanmışlar, fena çırpınmışlar. Gördüğünüz gibi şu anda ekranda bunlar gözüküyor. Azerbaycan ordusuyla şaka yapılmaz. Evet, Azerbaycan ordusu, ordusuyla gelip de evet öyle emküm edilmez. Azerbaycan ordusu gerekeni gereken yerde yapar, uygular ve adımını atar. Gördüğünüz gibi Azerbaycan ordusunun şu anda operasyonda, evet verdiği zayiatla ilgili çekimler yapıyorlar. Numaralara bakıyorlar. Sır değil bu. Türkiye'nin yaptığı SİHA'lar. Bu bir sır değil. Ve mühimmatı attık ve mühimmatımızın evet şu anda parçaları. Gerçekten güçlü bir ülkeyiz. Kuvvetli bir ülkeyiz ve gerekeni gereken yerde yapıyoruz. Gidip gereken dersi gerekenlere veriyoruz. Neyi ispatlamaya çalışıyorlar, ne yapmaya çalışıyorlar? Gerçekten sizlerin takdirine sunuyoruz. Evet, bu karelerde on Aralık'ta Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Bayraktar T B ikilerle atılan MAMLE mühimmatı ile Ermeni mevzilerini vurarak iki Ermeni'yi etkisiz hale getirdiği, dokuz tanesini de yaraladığı iddia ediliyor. Gerçekten unutamamışlar, çekimlerle bir bir yad ediyorlar. Canları fena yanmış. Mühimmatlarımızı sergiliyorlar. Ne kadar da evet etkilenmişler. Sanki altın madeni bulmuşlar. Mühimmatları sergiliyorlar. Bu da yeni bir örnek sergiledikleri mühimmatlardan. Evet, MAMLE ve Mam, e, özellikle MAMLE mühimmatı şu anda Karabağ'da kullandığımız bir mühimmat ve çok etkili bir mühimmat. Gittiği yerde nokta atışıyla hedefini bulan bir mühimmat. Gerçekten gurur veriyor başarılarımız. Mamle'yi buradan görüyorsunuz. Evet, Mamle'yi buradan bu görüyorsunuz. Gittiği yerde affetmiyor. Gerçekten Ermenilerin hafızasında uzun yıllar Mamle unutulmayacak gibi. İşte büyüksün Türkiye. İşte güçlüsün Azerbaycan'ım. Gördüğünüz gibi Ermeni Telegram kanallarında gezen bu karelerde bizim gücümüz, kudretimiz çok ama çok önemli bir şekilde dünyaya bir kez daha gösteriliyor.
Yani Paşinyan neden çekingen diyenlere, Paşinyan neden ürkek dolanıyor, neden cesaretli değil diyenlere, Paşinyan neden suskun, neden canı sıkkın diyenlere alın size örnek diyorum. Alın şu örneğe bakın görün. Evet, gördüğünüz bu örnek gerçekten onlar için yenilginin fotoğrafı. Bu onlar için yıkımın fotoğrafı. Azerbaycan'a çektirdiklerinin acısını çekme fotoğrafı. Azerbaycan neler çekti? Azerbaycan'ım neler gördü? Bu mühimmatlar ne ki? Evet Ermenistan. Mamle, evet Mamle'yi göstererek, Mamle mühimmatını, bombasının parçalarını göstererek neyin ajitasyonunu yapıyorsun? Bak, o Mamle'nin düştüğü yerler sivil yerleşim yeri değil. Yoksa on kere orayı da çektiydiler. Sadece Mamle'nin parçalarını gösteriyorlar. Zaten askerlerine atıldı o. Ama Ermeniler, Ağdam'a iyi bakın. Ey Ermeni severler, şu adama iyi bakın. Bu adam daha önceden bir yerleşim yeriydi. Yakılmış, yıkılmış, her yerindeki taşlar bile çalınıp götürülmüş. Bu nasıl bir mantıktır? Size şimdi Ağdam'ın bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki görüntüsünü getireyim. Yemyeşil ya. Cennet gibi bir şehir. Cennetten bir köşe sanki. O kadar güzel duruyor ki. O kadar mutlu ki şehir. Şu şehri ne hale getirmişler bakın. Bakın şu şehrin getirildiği hale. Bakın daha önceki zamanına. Burada insanlar, evler, vatandaşlar yaşıyordu. Buralarda bir medeniyet vardı. Buralarda insanlık işindeydi, gücündeydi. Şimdi bir bakın hele. Şimdi bir bakın. Ne hale getirmişler. Asfaltları bile söküp götürmüşler. İşte medeniyetsiz kalan bir ülkenin medeniyetten ne kadar uzak kaldığının görüntüsü. Yazık değil mi? Güzelim şehre yaptıkları. Hatırlatayım dedim. Hatırlatmak istedim değerli izleyenlerim. Orada mamleleri gösterip ajitasyon yapanlara Ağdam'ı göstermek istedim. Biz Hocalı'yı da kurtarmalıyız. Biz Hankendi'yi de kurtarmalıyız. Biz Aderi'yi de kurtarmalıyız. Oradan neden bahsedilmiyor? Canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor, yüreğim yanıyor. Oraları biz bırakmadık. Ben bırakmadım. Oraları kimseye de vermek niyetinde değiliz. Ama şu şehri, ağaçları bile nasıl söküp götürdüler değil mi? Şehirde resimde ne kadar ağaç var. Ama şehirdeki bu resimdeki ağaçlar nerede? Nerede o güzelim ağaçlar? Neden yaktınız şehri? Neden medeniyete düşmansınız Ermeniler? Ne ara bu hale geldiniz? Ne ara böyle oldunuz? Neden öz eleştiri yapmıyorsunuz? Neden kendinizi eleştirmiyorsunuz? Neden bu hale nasıl geldiğinizi üzülüp ağlayarak düşünmüyorsunuz?
Yani başka bir söze gerek var mı? Bakın, karelere bakın. Yüreğim düğümleniyor. İçim burkuluyor. Canım yanıyor. Çünkü dayanamıyorum. Dayanamıyorum ve böyle görüntüleri de görmeye gerçekten kabullenemiyorum. Sözün bittiği yerdeyiz bazen. Evet, bazen sözün bittiği yerdeyiz. Şu anda o. Sözün bittiği yerdeyiz. Ne diyeceğimizi bilemediğimiz, ne söylesek az gelecek bir dönemdeyiz. Ne söylesek, ne desek boş gelecek bir dönemdeyiz. Evet, bu görüntüler yüreğimizi yakan, bizi bizden alan ve gerçekten yüreğimizi dumura uğratan görüntüler. Hiçbir zaman bu yapılanı unutmadık, unutmayacağız. Hiçbir zaman bu vahşeti unutmayacağız. Şu şehri gördüğümüzde, evet, Ağdam'ı gördüğümüzde onların neler yaptığını, ne hallerde olduklarını, hangi ruh hallerinde olduklarını göreceğiz. yirmi yedi yıl önce insan sesleri, burada şölenler, güzel adımlar yapılırken şimdi neler yapılıyor değil mi? İnsan üzülüyor. Gerçekten çok üzgün olduğum için sesim böyle. İnsan burkuluyor. Yüreğe, yüreğe yanıyor, yüreğe. Evet, bu kareleri de biz onlara gösterdik. Onlar sadece Mamle'ye gösterdiler askerlerini attığımız. Ama onların da sivil halka ve özellikle sivil yerleşim yerlerine neler yaptıklarını ibretlik gösterdim. Bütün dünyaya buradan gösteriyorum. Hepinize sağlık ve afiyet dileyerek hoşça kalın. Bir dahaki yayında görüşene kadar lütfen yayınıma beğeni atmayı, bu yayını arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.